Bugün dünyanın en komik çocuk videolarına bakıp gülmemeye çalışacağız. Dur dur bir dakika, videoya geçmeden önce Instagram adresimi hala takip etmediysen oradaki takip et tuşunu kırıp beni takip eder misin? Eğer bu videoyu gülmeden tamamlayabilirsem kendimi ödüllendireceğim. Ama eminim ki güleceğim. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesi için aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Her challenge'da olduğu gibi yine üç canımız var. üç kere gülersem video biter. bir yaşındaki çocuğumu nasıl buldum? Anne diye bağırıyor. Abi bir şey diyeceğim ya, yere çok yakınsın. Yere çok yakın, orada kaldığını düşünüyor. Gerçekten çok tehlikedeydin ya. Nasıl kurtuldun öyle? Oo Spidey, ne yapıyorsun? Abi. <laughs> Buna da gülmezsem olmaz. Bak hala yemeye çalışıyor ya. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Öyle bir güldüm ki şuralarıma ağrı girdi ya. Çocuğu televizyona çok yakın oturuyormuş. O da böyle bir çözüm bulmuş. Kutunun içerisinde bak nasıl izliyor ya. Kıyamam. Ama evet, mantıklı yani. Çocuğunuzu televizyonun başından alamıyorsanız ya da böyle gidip dibine oturuyorsa yap bir kutu, onun içinde izlesin. Ee, hayır hayır hayır, limon yedirme, çok gülerim. Bak iki canım kaldı zaten. Ya ben bebeklere limon yedirilmesine bayılıyorum ya. Yüzleri gözleri yamuluyor ya, bir, bir şeyler oluyorlar falan, çok tatlılar. Ama şu an ben size konuşurken güldüm yani. Videoya gülmedim, size güldüm. Ne getiriyor? Çok tatlı çocuk ya. Bardakta da yalnız M yazıyor, gördünüz mü? Bana getiriyor herhalde. Dikkat et, dökülüyor. Biraz döküldü, dikkat et. Niye attın onu ya? Oradan atmayacaktın ama onu. Ama gülmedim ki ben ya, ne yapabilirim? Siz inandınız mı benim challenge'da gülmeyeceğime?
İnandınız mı benim challenge'da gülmeyeceğime?
Bu sefer yarım canım gitmiş olsun. Çünkü daha deminki gibi çok gülmedim. Böyle yarım ağız güldüm. Yolculuk var. Yolculuk nereye? Elini çek camdan. Bir şey mi şey olur eline. Ayakkabıyı çıkardı. Ne güzel attı ayakkabıyı öyle ya. Çok sakin bir şekilde çıkardı, attı. Ah, evde bayağı bir sıkıntı var ya. Nerede? Bunu kim yaptı? Bakayım bakayım, yapan kişi nerede? Bak şuna bak ya, her yeri boyamış, kendini de yıkamaya çalışıyor, ne kadar da mutlu. Abi çocukları evde tek başlarına bırakmayın, her yeri boyarlar. Çocukları evde de bırakmayın, arabanızın yanında da çok fazla bırakmasanız iyi olur. Bütün arabayı boyamış, bak nasıl kaçıyor ya. Sanki biz görmedik seni, hiç görünmemiş gibi gidiyor. O hortumu kendi suratına tutmayacaksın değil mi? Hortuma sahip ol, her an bir şey olabilir. Sakin ol, sahip ol. <laughs> Sahip ol, hadi yapma. <laughs> Abi çocukların videosuna benim gülmemem gibi bir şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Kaç canım kaldı benim bilmiyorum ki. Bir gitti, bir de yarım gitti. Aa, bir de şimdi gitti. Şimdi yalnız bayağı güldüm ya. Üç kalplik falan güldüm ya. Ne kaldı geriye? İki buçuk. Yarım canım mı var benim? Neyse, eğer şu an videoya like atarsanız bir can daha eklenecek. Hemen bir like atın, bir can daha gelsin. Attın mı? O zaman can geldi, videoya geçiyorum. Dikkatli olmalıyım, az canım kaldı. Bu çocuk ne yapacak ya?
Babasının telefonuna tekme attı. Yalnız iyi yaptın yani. Benimle ilgilen dermişçesine tekmeyi nasıl attı gördünüz mü? Çocuğun yanında telefonla oynamak nedir? Biraz onunla ilgilensene ya. Çocuğumuz en random yerlerde uyuyor. Köpeğin üstünde mi uyumuş ya o? Bunu nasıl başarmış olabilirsin? Bak robot süpürgenin üstünde uyumuş. Kıyamam şimdi, güleceğim ama gülmek istemiyorum ya. Sizin hiç başınıza böyle bir şey geldi mi? Çok garip bir yerde uyuyakaldığınız oldu mu? Muhtemelen çoğunuz klozette uyumuşsunuzdur. Ben uyumadım ama çok var öyle klozette uyuyakalan tanıdığım. Sınav mı bu? Al cetvel kullan dedi herhalde. Tamam. Düzgünce çiz onu öyle. Evet. E. <laughs> Abi böyle bir hareketi hiç beklemiyorum. <laughs> Dünyanın en mantıklı cetvel kullanımı değil mi ya? Ya çocuklar beni güldürmeyin lütfen. Ben bir su içeyim en iyisi ya. Çok güldüm çünkü. Hadi bir challenge'a bir mola verelim. iki saniye bir dinlenelim. Şöyle bir unutalım güldüklerimizi. Gülmememiz lazım çünkü az canımız var. Siz de benimle beraber sularınızı için, bir rahatlayalım. Oh, şu an challenge'a hazırım. Gülmemem lazım. Yumurtayı kır bakalım. Dikkatli kır. Evet, evet vur. Tamam, parmaklarını tak oradan. Oradan ama öyle değildi ya o tam. Orada öyle olmaması lazımdı ama olacak olacak. Bir de el sallıyor, kıyamam ya. Yalnız el sallayışı çok komik değil miydi? Böyle sallıyor. Babaanne ziyareti. Oo geliyor. Aç aç kolları, sarıl. Hadi. <laughs> Kime gitti ya öyle? Ben de bir keresinde bir çocuk vardı böyle bana doğru koşuyordu. Gel gel dedim şöyle, yanımdan geçti gitti ya. Ben de o an tabii böyle <coughs> diye kaldım. Çocuk adam mezuniyet var. Oo nereden mezun oldun? Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Havuç. Evet, bence gerçekten güzel bir cevap yani. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Ben elma olmak istiyorum. Geliyor, geliyor, dünyanın en iyi şutuna geliyor. Hadi. Oo, geliyor, geliyor, geliyor. Hop. <clears throat> Evet. Ben güzel bir vuruş olacağını düşünmüştüm ama. Bu çocuk kaşar peyniri mi yiyor ya bu? Abi o öyle ısıra ısıra yenir de yani, çok fazla yenmez ki. Ver onu anneye falan diyor, bak nasıl sarıldı öyle. Aa o pasta abi, o pasta değil ya. Yanlış karıştırdın onu, o peynir. Düğünde yapılacak hareketler listesine acil bunu ekleyin. Abi şu hareketi yapmazsam gerçekten gözüm açık giderim. Kesinlikle en yakın arkadaşlarımdan birinin düğünü olduğu zaman o duvağa atlayacağım. Lütfen bir kez daha izleyebilir miyim ya? Ben bu videoyu çok beğendim. Şu içerkenki masumiyetime <laughs> bakar mısın? <laughs> Çok iyiydi ama. Yoruldum, gülmekten yoruldum ya. Bir şey diyeceğim, şu ana kadar gülmeyen varsa gerçekten cindir. Aa bisikletli, ne kadar güzel bisikletin var. Aha bisiklet düştü. <laughs> Çocuğa dondu kaldı böyle ya. Niye dondun kaldın, gitsene. Bak nasıl gidiyor. Heh. O da gitti oraya bayıldı. <laughs> Abi hayatımda gördüğüm en iyi videoydu ya. Çok dramatik bayılmadı mı? Böyle geldi burada. Düştü falan şöyle. Ne oluyor? Aha yakalandı.
Bak bak yakalanınca ne kadar da hızlı hareket ediyor. O kadar seri yaptı ki görmedik yani. Çocuğun bu programdaki herkesten daha iyi araba sürüyor. O daha iyi sürüyor ya. I wanna if you know how there if it Tokyo. Hızlı ve öfkeli ya. Bak driftini attı gitti. Ya ama benim de canım akülü araba istiyor ya. Bak gülmeme challenge'da dertlendim şimdi. Bebeğe ne gösteriyor? Aa, ışıklı mışıklı bir şey. Bak nasıl şaşırıyor bak. Gözler nasıl açıldı. Ya bebeklerin bu şaşırmasına bayılıyorum ya. Oo çok güzel bir Dodge. Ne olacak? Çocuk orada aa, çalışınca nasıl korktum ya. <laughs> Çünkü koşuşun güzelliğine bak. <laughs> Bir daha izleyeyim mi? Ya hayatımda böyle tatlı bir koşma görmedim ya. Koş bakayım bir daha. <laughs> Oğlum bugün aşık oldu. Oo bak bakıştılar öyle, baka kaldı. Abi ne oldu ya orada? Aha onların yanına geri gidiyor. <laughs> Hadi son son videoda da gülelim de bitsin artık. Ne yapıyor bu çocuk? Kumla oynuyor. Tamam. O sarı şey ne ya? Onu almaya çalışıyor da. O ışık mı? <laughs> Ya abi ışığı almaya çalışıyor. <laughs> Kıyamam. Bak eliyle koymaya çalışıyor ya. Ya birisi şu çocuğa onu alamayacağını söylesin ya. Ben gerçekten gülmekten çok yoruldum. Video bitsin burada. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Efsane komik çocuk videolarına bakıp gülmemeye çalıştık. Benim zaten bu kadar kahkaha atacağım videonun başında belliydi. Sizin kaç canınız kaldı yorumlara yazın. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Hepinizi acilen şuradaki kanallara da bekliyoruz lütfen. Oralara da gelin. Hemen şimdi şu videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.